Değerli basın mensupları, bugün Ermenek'teki maden kazası ile alakalı son gelişmeleri kamuoyuyla paylaşmak üzere bir arada bulunuyoruz. Öncelikle 15 tane işçimizin trafik kazasında hayatını kaybettiğini duyduk. Allah rahmet etsin. Bütün yakınlarına da Allah sabırlar versin. Aynı zamanda Elazığ'da da bir şehidimizin olduğunu görüyoruz. Allah ona da rahmet etsin ve yakınlarına da sabırlar diliyoruz. Değerli arkadaşlar, şantiye ile alakalı son geldiğimiz noktada maden ocağının içerisinde şu anda suyun düşürülmesinden daha ziyade su öncelikler arasında kalmadı. Birinci tahkimat ve oradaki malzemelerin çıkartılması ve o malzemelerin çıkartılmasında da şu ana kadar sabaha kadar da arkadaşlarımız vardiyalı olarak çalıştılar. Bundan sonra su seviyesi düşü olarak 800 metrenin altına düştüğü için daha hassas davranmamız gereken bir nokta var. Ola ki 780'den daha sonra herhangi bir gaz deşarjı, karbondioksit ile alakalı bir gaz deşarjı olmasın. Kurtarma ekipleriyle alakalı herhangi bir risk oluşmasın. Bütün bunların detaylarını inşallah arkadaşlarımızla beraber planladık ve bunlarla alakalı sizin de görüntü alma hakkınızı en tabii ve en doğal olarak karşıladığımız için de bütün bu görüntüler alındı, sizlere verildi. Bunları sizler de kamuoyuyla rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Oradaki çalışmalar, o malzemeler nasıl çıkartılıyor, vagonlar nasıl dolduruluyor, orada tahkimat nasıl yapılıyor, ağaçlar nasıl naklediliyor, bütün ayrıntılarıyla, detaylarıyla beraber onları da kamuoyuyla paylaşma imkanımız olacak.
Bugün biz bakanlar olarak yaklaşık 200 metrenin üzerindeki çalışma yapılan göçük diyebileceğimiz bir anlamda, çünkü bir hayli fazla bir kütle var. O alana indik, bizzat orada çalışmaları görme imkanını bulduk. Vardiya sistemi çok düzenli çalışıyor ve hızlı bir şekilde kısa süre içerisinde, 10 dakikalık bir süre içerisinde vagon dolduruluyor ve tekrar diğer vagona geçiliyor. Seri bir çalışma var. Tahkimat için gerekli bütün imkanlar sağlanmış ve anında yer altına bunlar ulaştırılıyor ve bu tahkimatlar gerçekleştiriliyor ve mesafe almaya çalışıyor çalışan kardeşlerimiz. Biz de üzerimize düşen neyse hep beraber Gerek o kardeşlerimizin güvenlik içerisinde çalışmaları, gerek moralleri, gerekse işlerin seri olarak yürümesi konusunda gece gündüz onlarla birlikteyiz. İnşallah bu göçük dediğimiz alanların bir an önce kalkması, Taner Bey'in ifade ettiği gibi su şu anda sorun teşkil etmiyor. Bu nefeslik bölümünden yoğun bir tahliye, su tahliyesi gerçekleşiyor. Ama muhtemel gelişmelere karşı da ilgili teknik arkadaşlarımız görevin başındadırlar.
Aşağı yukarı 15 metrelik bir mesafe var. Yani su seviyesiyle şu andaki o molozların olduğu bölüm arasında 15 metrelik bir mesafe var. Oranın temizlenmesine yönelik hem molozların dışarı atılması hem de tahkimat yapımına yönelik çalışmalar devam ediyor. Su çekme işleminde bir problem görünmüyor. Hızla devam ediyor. Ancak ağırlıklı olarak tahkimat ve molozların dışarı atılması işlemleri önem arz ediyor bu aşamada. Dün gece itibarıyla sürecin daha da hızlandığını bir gün öncesine göre söyleyebiliriz.
Yani su 800 kodunun altına inildi arkadaşlar. Bizim için önemli bir eşik noktasıydı bu. Bundan sonra her metre aşıldıkça, her su çekildikçe karşımıza hangi tablonun çıkacağını şu anda bilemiyoruz. Ama biraz önce Sayın Bakanlarımızın da belirttiği gibi su çekme işi artık desandireden değil nefeslik kısmına aktarılmış oldu. Her iki tarafında olası su çekme ihtimaline karşı güçleri arttırıldı. Kullanmayacak dahi olsak bunların güçleri arttırıldı. Şu anda bir önceki gün gibi önceliğimizin su olmadığını, bundan sonra tahkimat ve malzeme dışarı çıkartılmasının önceliğimiz olduğunu bir kez daha söylemek isterim. İlk amacımız 777'ler, 780'ler koduna gelmek. Dediğim gibi eğer orada herhangi bir tahkimat bozulması, malzeme kayması gibi bir konu yoksa daha hızlı ilerleyeceğimiz kanaatindeyiz. Ama şimdiden bir şey söylememiz mümkün değil. Tabii ki su engel teşkil edecek. Bizim oradaki son metreküp suya varıncaya kadar hepsini çıkartmamız gerekiyor. Dün sizinle paylaştığımız MTA'dan gelen ayrı bir üçüncü girişi yapma isteğimizin olduğunu söylemiştik. Sabahleyin onların montajlarına başlandı ve 170-172 metre kadar da aşağı inecek ve maden ocağının en dip noktasından şılam, çamur ne varsa çekebilecek tarzda bir kompresör merkeziyle beraber o mekanize ediliyor. Hangisi daha önce bu suyu çekerse, yani biz elimizdeki bütün imkanları seferber ettiğimiz için onlar geldi.
Hangisi daha önce çekerse oradan dip noktaya ulaşmış olacağız. Bunları da kademe kademe sizlerle yine kamuoyuyla paylaşmış olacağız arkadaşlar.
Nedir?
Arkadaşlar biz işçi kardeşlerimiz çıkartılana kadar bu konularla alakalı denetimlerin, idari soruşturmaların, müfettişlerin, Sayın Çalışma Bakanımızın da görevlendirdiği iş müfettişlerinin her birisi işlerine devam ediyorlar. Ama biz gündemimizi buraya yoğunlaştırmak istiyoruz. Doğru olan da bu. Öncelikle işçi kardeşlerimize ulaşmak arkadaşlar. Bunların her birisi kamuoyunda da paylaşılacak, sektör içerisinde de paylaşılacak. Artılar neler, eksiler neler, kimlerin ne ihmali var. Bunların hiçbirisiyle alakalı herhangi bir atlama olmayacak.
Burada çalışan sayısı 180 olarak bizdeki kayıtlarda ve tamamı da sigortalı. Bir sigorta sorununun olmadığını arkadaşlarımız tespit ettiler. Madencilerin emeklilik yaşının aşağı çekilmesi, madencilerin çalışma saatleriyle ilgili düzenlemeler, yeni düzenlemeler ağırlıklı olarak birçok şey var da. Bizim o zaman da görüşümüz buydu. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Bir düzenleme yapıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu düzenlemeye Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kim varsa herkes uymak durumunda. Ama yapılan daha önceki sözleşmelerin karşılığında bu yeni düzenleme bir işletmeler açısından olumsuzluk oluşturuyorsa bunu da yine düzeltecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir, siyasi iradedir, hükümettir. Bu konuda da bir çekincemizin olmadığını söyledik. Ama burada garip olan henüz işletme sahipleri yeni yasaya göre bir tek maaşı dahi ödemeden bununla ilgili işi durdurma gibi ve ücretleri az önce ifade edildiği gibi ödememe gibi bir durumları, uygulamaları kabul edilebilir değil. İzahı da mümkün değildir yani. Ama biz zaten her iki bakanlık olarak da açıklamıştık. Yani bununla ilgili sözleşme gereği bir fark oluşuyorsa bunu gidermek tabii ki kamunun görevidir, meclisin görevidir, hükümetin görevidir yani. Ama maalesef bu konu bence bahane edilerek henüz bir maaş dahi ödemeden bu yola girilmesi, ocakların belli bir süre kapalı tutulması doğru değildir. İzahı yapmaları da mümkün değildir.